Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynayacağız. İnşallah G T A beş attığım videoyu izlersiniz inşallah. Bayağı uğraştım onda. Kafamı tas yapacağım. Böyle tas kafa gezineceğim ya. Keko olacağım ya. Neyse başlayalım. Hadi. Başla artık. Sopa da var arkadaşlar. Bıdık da burada. Bu o zaman bir şey oldu ya. Onu. Yeah. Ne verdi? Bilmem. Güzel mi bilmiyorum. Oynadım da. Ben bu haritada şanslı oluyorum. Ya. Ah. Ne oluyor lan? Lan çık çık. Lan çık. Çık. Oh, lan sonuncu oluyordum ha. Bir tane şerefsiz vuruyordu bana doğru. Ana yazık la. <laughs> Ya şurada şey kaldı. Biz neredeyiz? Buradayız. doksan yedi yedi ne alakalı lan? En sevdiğim şeyi yapmışımdır. Şöyle şöyle yapıyoruz. İnşallah güzel harita verirsin. Mümin harita verirsin inşallah. Bu hangi harita? Bunu oynamadım lan ben. Bunu oynamadım. Çin Krallığı mı ne bu? Bilmiyorum valla. Ya hiç mümin haritaya benzemiyor ya. Hadi bas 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 bas. Millet gitti. Mateo millet. Hadi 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 hadi. Yeah. Konuş benimle kızım, ama seni tanımam. Hadi. Bu. Bu. Lan. Hayır. O. Hayır.
Hadi. Alt. Lan. Kazanmayın, kazanmayın, kazanmayın. Ben olmadığım için kazanmak haram olsun. Tövbe estağfurullah. İçiyorum istediğimi istediğim yerde. Benim hala, benim hala. Ulan ne yapıyorsun lan? Hadi. Ne diyor? Biraz basabilir misin? Basamazsın. Bastı. Ama hiç güzel olmadı ya bu. Bir de bir iki kişi. Ya ooo. Aa. Hadi. Ya ooo. Bir tane vuracağım yere yapışacak ya. Ne güzel sakin video çekecektim ya. Çık. Onlar konuştu, baba yaptı, onlar ne derse desinler. Şimdi talep et, talep etmeyelim ya da. Buradan çıkar mısın? Buradan böyle gidip. Oh. Saçları düzeltek. Ortadan ayırmayacağım. Hıyonlu haslın, haslın. Böyle daha kötü oldu lan. Heh. Oldu mu? Yani. Yamuk kafam ya. Yamuk gerçekten. Bu ne oğlum? İyiydi ama kan da mı iyiydi? Lan tövbe estağfurullah. İsmin onu. Gel. Ya bu haritayı gram sevdiğim yok ya. Hadi.
İçiyorum istediğim istediğim yerde. Benim hala benim iyiydi. Kim dedi ne dedi? Ne dedi nerede ne dedi dedi ha ha ha. Kim dedi ne dedi nerede ne dedi? Sıcak altını gördüm. Bir de bir de bir de elimde açtı kafam. De buz gibi oldu. Kanım dondu. Benim akabine anti benim kim dedi ne dedi nerede ne dedi? Bas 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 bas. Üç kişi ağrı oldu ya. Biz ağlayacağım şimdi. <laughs> Nereye gittiler? Yahu. Ya çık şuradan ya. Kapat şunu. He? İçim rahatladı. Ben seni almak istemiyorum. Efsaneviden alalım abi. Bu ne lan? Aa, ben bunu hiç kullanmadım. Ana bak bunu da kullanmadım. Warwick. Siyah yapmışız bir de. Hiç kullanmadım ha. Şunu kullandım. Uzaylı olak mı lan? Uzaylı oldum hadi. Ama bak şu, şu altın olan çok güzel. He only hustling, hustling. Bir de rengini şey yapak. Renk. Renk yaptım. Hani lan? Olmadı ki renk. Renk değişmedi. Renk değişmiyor. Mavi yapmışlar. Bunu mu yapabiliyoruz? Hangi ne yapabiliyoruz ki? Ama ne olmuyor ya? Üf, her şeyi talep ettik ya. Çık şuradan. sekiz dakika ne ara oldu ya? Uf, Rockstar hızlı arabaları istiyorum aga. Heh. Döndü ya. Ey dibiri adres. Ey dibiri haş haş. Ey dibiri adres. Ya geldi en kötü haritayı verdi bak. Bilerek yapıyor ya. Bilerek. Bilerek yapıyor ya. Bir de uzaylıyla yapıyoruz. Paytak paytak. Birinin üzerinde yürüdüm ben.
Yes. Yürü. Yürü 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 yürü. Hayır. Hayır. Ana nereye çıktık? Şurada. Bu neydi? O neydi? Hayır. Yaptım. Ayrıl. Hı hı, Bayılırım. <laughs> İnşallah. Şunu çevirelim. Uzaylıyı da değiştireceğim. Ücretsiz. İnşallah güzel verirsin adam. O mücevheri götüne sok şimdi. Beni dinden imandan çıkaracak ya. Çık şundan. Çık. Paytak paytak yürüyor bu da. Gideyim en güzelini alacağım lan. Gay olmam da inşallah. Ya da köpek balığını alacağım lan. Köpek balığı. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı neredesin? Bunu köpek balığını alalım. Oturun limonun uyuşuk İbrahim Zlatan. Of, on bir dakika ne ara oldu ya. Videoyu iptal edebilirim ya. Ne ara geçti zaman. İnşallah kötü bir şey olmaz da. Mümin bir şey olur ya. Ya çok mümin, hiç mümin davranmıyorsun bana, biliyor musun? Gitti en arkadan başlattı. Şerefsiz. <laughs> Bas bas.
Oo. Bas. Hadi. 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 Ya hadi hadi. Verdiğim hit üstüne gel hit. Ba baboy. Baboy şuradan çıkalım. Çok iyi. Ya tam bir. Hadi. Hadi. Yes, yes yaptım yaptım. Yes yes yes. Patroçka. Patroçka'yı geçtim. Şu an çok mutluyum. Benim nasıl mutlu olduğumu hiç bilemezsiniz abi. Ya çok mutluyum ya. Ateşte kirleşmeyelim. Şunu on <laughs> Şuralar çok güzel de. Var ilk başlangıcı kötü ya. Bir de altı kişi geçecek. O yüzden hızlı olmamız lazım. Bağırmak yok. Ama hiç mümin davranmıyorsun bana, biliyor musun? Bir kişi mi? Bir kişi. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum.
İlla beni kanser edeceksin değil mi? Beni sinirden kanser edeceksin değil mi? Bir tane bir tane kafayı bir vuracağım şimdi. Sinirden gülüyorum ya. Bak yine. Ama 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 ama. Ağlayacağım şimdi. Bak bir de suya düşüyor ya. Bir de utanmadan suya düş düşüyor ya. Ama yes. Hadi. Hayır. Hayır, hayır, yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma, yapma. Şimdi, şimdi. Yapma, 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 yapma.
Ayaz düşünmeye başlarsan direkt
yirmi dakika olunca bitiriyorum. on yedi dakikadayım. Bak. Şunu kullanacağım ben. Adam gibi oynayacağım. Şunu. Siyah. Hı. Koş artık. İnşallah güzel bir harita verirsin. Çok mühim bir harita.
Ya nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorsun? Ne? Dalga mı geçiyorsun? Dalga geçiyor ya. <laughs> Dalga geçiyor ya. Bak gerçekten dalga geçiyor. Bak gerçekten dalga geçiyor. Konuşamıyorum. Gülüyorum. Şu an çok sinirden gülüyorum. Şu an telefon ikiye yarmıştım. <laughs> Bak. Bak bir tane şöyle telefonu alacağım, böyle bir kafayı koyacağım, görecek gününü ya. İnşallah yarını göremez telefon. İnşallah yarını göremez bu oyunun yapımcısı. Yapımcısı tövbesi. Küfür ettiriyor. Ana, bacı, cemaat, köylük. Oo, direkt cillop gibi hiç hiç ağız mağız demeyeceğim. Bütün küfürleri edeceğim. Biraz daha böyle giderse. Ya kasma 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 kasma. Bak yine en sevmediğim bölüme geldi. <laughs> Bir kere kazandık lan. Bir kere kazandık lan. Bir kere bir kere bir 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 rakamı. Normal. Bildiğimiz tavşan gibi gözüküyor dişlerim ya. Böyle mi oynayayım oyunu? He? Böyle çok güzel gözüküyor. yirmi bir dakika oldu. yirmi dakikada bırakacağım demiştim. Sizin için bu oyunu birinci olana kadar kapatacağım. <laughs> Ben de ben böyle dalga geçiyor. Nokta. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bak. Bak. Biraz hızlı gider misin lütfen? Mümin kardeşim. Mümin kardeşim. Senin ananı bacını hepsini araya kadar sövmemi mi istiyorsun? Ya bildim. Seni. Kapat şunu. Kapat.